Selam, ne yapıyorsunuz? Evet, Kasım ayında toplam yedi kitap okudum. Bir tane D N F'imiz var. İki tane de İki tane de beş yıldız kitabımız var. Bu kitaplar hakkında konuşacağız. Daha sonrasında da Aralık ayında okumak istediklerimi, okumayı düşündüklerimi sizlerle paylaşmış olacağım. Ve Aralık ayında daha çok yılbaşı temalı kitaplar var. E sonuç olarak yılbaşı geliyor ve benim en sevdiğim zaman, <laughs> yıl içerisindeki en sevdiğim zaman kesinlikle bayılıyorum. O yüzden bol bol yılbaşı kitapları okuyacağız. Hadi o zaman başlayalım, neler okumuşum. Kasım ayında okuduğum ilk kitap Öfke Kralı'ydı. Ya nedense ben de şöyle bir şey var. Çarpık serisini okuduğumda da olmuştu. Kitabın başlarında çok seviyorum kitabı. Ana Huang'ın yazdığı kitapları yani. Sonra biraz daha böyle ortalarına sonlarına gittiğimde gerçekten sıkılmaya başlıyorum kitaptan. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama bu yazarın yazdığı her kitapta neredeyse aynı şeyi yaşıyorum ben. Hani bu kaçıncı, beşinci kitabım falan bu yazardan. Öfke Kralı da yani iyiydi. Benim puanım buna üç buçuktu. Hani çok sevdim diyemem. Zaten hani Çarpık serisindeki gibi hani Çarpık serisinin sanki bir başkasını yazmış gibi. Kasım ayının ikinci kitabı Kalpsiz'di. Marissa Meyer'i çok seviyorum. Ay Günlükleri serisine aşığım zaten. O yüzden bu Kalpsiz'i de bayağıdır okumak istiyordum ben, çok uzun zamandır. Bir türlü elim gidip de alıp da okuyamadım açıkçası. Daha sonrasında satın aldım, bir okuyayım dedim. Bu kitap da aynı Ay Günlükleri serisi tarzında yine bilim kurgu. Biz bu kitapta da Alice Harikalar Diyarı'ndan Kupa Kraliçesi'nin hikayesini okuyoruz. Romantizm yine çok olan bir kitap. Ha, bilmiyorum, bu kitabı da çok sevememiştim ben. Yani özellikle Ay Günlükleri serisinden sonra bana bu kitap birazcık daha böyle sıkıcı geldi. O yüzden yani bilmiyorum. Bu kitaba benim puanım üçtü. Zaten ilk videomda hani böyle bir hafta boyunca romantik kitaplar okuduğum videomda bundan detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Bununla başladık zaten videoya. Üçüncü kitabımız Her Kalp Kırılır'dı. Gerçekten bu kitaba aşığım. Zaten dediğim gibi hani buradaki çoğu kitabı ilk videomda da görebilirsiniz. İlk videoda da bahsetmiştik. Bu kitabı ben ikinciyi okuyorum ve her okuduğumda gerçekten iki kere okudum. Hatta üçüncüye de okurum. Ya bu kitabın bende çok ayrı bir yeri var. Neden bilmiyorum ama o kadar hoşuma gidiyor ki hani bu da bir romantik bir kitap. Zaten Colleen Hoover'ın kalemini çok seviyorum, yazım şekli. Ya biraz daha depresif hava baskın ki Colleen Hoover'ın çoğu kitabında görüyoruz biz bunu. Hani çiçek, böcek, aşk falan değil yani. Ama tekrardan bu kitap da benim için beş yıldızlık bir kitap. Daha sonrasında Karışık Kaseti okudum. Bu kitabı ben o kadar sevdim ki. Ya ilk başlarda çok yavaş başlıyor. Yani ilk başlarda biraz sıkıldım, ha dedim hani okuyamayacağım ben bu kitabı falan. Sonra devam ettikçe gerçekten çok hoşuma gitti ki bazı sözler var. Yine buna da notlar falan almıştım. Gerçekten çok tatlı bir kitap. Burada da Emir adında bir kadının hayatını okuyoruz. Emir'i yalnız single bir anne ve sonrasında biriyle tanışıyor, Oliver adında. Oliver'ın da ikiz kardeşi ölmüş bir kazada. Hani Oliver da çok depresif. Zaten Emir'in de çok zor bir hayatı var. Biz bunların ilişkilerini okuyoruz. Nasıl tanıştılar, nasıl devam ediyorlar, yapabilecekler mi? Ben gerçekten bu kitabı çok sevdim. Dediğim gibi sadece Yavaş başlıyor birazcık. Başlangıcı çok çok iyi diyemem. Hani böyle bir seksen doksanıncı sayfadan sonra bir olaylar gelişmeye başlıyor. Özellikle bu kitapta onuncu bölüm. onuncu bölüm benim favorim. İlk videomda da söylemiştim zaten bunu. Lütfen okuyun. Okuduysanız lütfen aşağıya yazın. Kasım ayının beşinci kitabı yine Colleen Hoover'dan Finding Perfect'ti. Bu Umutsuz serisinin son kitabı, novellası. Çok kısa bir kitap zaten. seksen sayfa falandı sanırım. Aynen seksen sayfa falan. Bu da güzel bir novellaydı. Açıkçası ben novella okumayı çok sevmiyorum böyle kısa geçen kitaplar ama hani tatlı oluyor böyle ara kitap gibi. Çok okumak istemediğiniz zamanlarda en azından bir novella alıp okumak güzel oluyor açıkçası. Bu novella da benim için üç buçuk yıldızlık bir kitaptı. Diğer kitaplarla puanlamayı karşılaştıramam çok. Hani bunu direkt novella olarak değerlendirdim daha çok. Çünkü diğer kitaplarla değerlendirirsem hani haksızlık yapmış olurum birazcık ama novella olarak tatlı bir novella. Diğer bir kitabımız kaçıncı olduğunu unuttum. Kaç? Altıncı. Altıncı kitapta Seninle Tanışana Dek Tessa Bailey. Bu da Bir Yaz Boyunca'nın ikinci kitabı. Bunda baş karakterimiz Bir Yaz Boyunca'daki karakterimizin kız kardeşi. Onu okuyoruz. Erkek karakterinde bir arkadaşı. Bu ikisi arasında geçen aşkı ilişkiye okuyoruz. Ya ben gerçekten ya bilmiyorum hani bu iki kitaptan dolayı büyük ihtimalle hani dış gözden yazılmış. Hani Hannah ile Fox'un gözünden okumuyoruz biz bu kitabı. O yüzden ben gerçekten sevemedim. Hatta en son kaçıncı sayfa? Üçüncü, üç yüzüncü falandı sanırım. üç yüzüncü sayfalarda falan bıraktım ben okumayı. Devam edemedim. Ay gerçekten içim bunaldı ya. Bilmiyorum yazım şeklinden mi, çevirmeden mi hani ya, yani kimseye bir şey demek <laughs> istemiyorum ama gerçekten beni çok bunaltan bir kitap oldu. Gerçekten benlik değil. Ben zaten en çok dış gözden yazılan hani kitapları çok sevmiyorum. Hani birinci ağızdan daha çok kitap okumayı seviyorum. Ama hani güzelse de güzel derim ve okurum yani. Ama bitiremedim ve hani böyle yani üç yüz sayfalık bir kitap da değil. dört yüz yirmi beş dört yüz yirmi altı sayfalık bir kitap. Hani bitiremedim. Hani üç yüzde falan bıraktım yani. Kasım ayının son kitabı da Yıldıza Dokunmak, Sezin Karameşe'nin. Bu kitaba özel bir video çektim. Onu da şuradan bir yerden izleyebilirsin. Ya gerçekten hani bu ayın en iyi kitabıydı benim için. Ya bilmiyorum ama gerçekten Sezin çok güzel yazıyor. Orada detaylı zaten kitabın her şeyini anlatıyorum. Bence gidin o videoyu izleyin. Benim için çok güzel bir okuma serüveniydi. Hani bunu bir günde bitirdim ben sabahtan akşama kadar. Gerçekten çok keyif aldım ve Kasım ayının en iyi buydu yani. Evet, Kasım ayında okuduklarım bu kadardı. Şimdi birazcık Aralık ayında neler okumayı planlıyorum. Siz neler okuyabilirsiniz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında daha çoğunlukla dediğim gibi yılbaşı kitapları okumak istiyorum. Çünkü hani Christmas Spirit <laughs> falan hani öyle yılbaşı moduna, hani yeni yıl, Noel moduna birazcık girelim istiyorum. Ki benim dediğim gibi hani yılın en sevdiğim zamanı. O yüzden böyle tamamıyla böyle yaşamak istiyorum ki bana bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Aralığın birinde başlıyor bende bu. Yılbaşı yılbaşı. Ve ben normalde film dizi izlemeyi seven bir insan değilim. Ama yılbaşı zamanı çıkan bütün filmleri, dizileri <laughs> izliyorum neredeyse yani böyle hoşuma giden konusunu beğendiklerimi. Daha çoğunlukla bir yazar çok fazla göreceksiniz. O da neden? Çünkü o yazarı ben ilk defa görüyorum bu arada. Çok fazla yılbaşı kitabı yayınlıyor.
Ben ilk defa gördüm. Bilmiyorum nasıl karşıma gelmedi, nasıl denk gelmedi bilmiyorum. Gerçekten çok fazla okumak istediğim <laughs> kitap var ya. Öncelikle okumak istediklerim sadece üç tanesi fiziksel olarak elimde var. Diğerleri e-kitap olarak. Bunların da fotoğraflarını şuraya bir yere koyarım. Birincisi davetli listesiydi. Ben şu an aralığın üçünde mi? Bugün üçü sanırım. Dördünde mi ne çektiğim için videoyu. Onu okudum. Davetli listesini bitirdim. O kitabı yani bilmiyorum. O benim Aralık T B R'ımdaydı. Yani çok sevemedim. Özellikle sonu beni mahvetti. Gerçekten beğenmedim. Başı o kadar güzeldi ki yani böyle tüylerim ürpermişti okurken. Karakterlerin hepsi böyle korkunç, böyle garipler, anladınız mı? Yani okusanız anlayacaksınız ama hani sonu beni hiç tatmin etmedi. Hikaye bir süreden sonra gerçekten çok saçma ilerledi. Çünkü ne olacağını her şeyi tahmin edebiliyorsunuz. İkinci okuyacağım kitapta şu an başladım. D Koğuşu, Freida McFadden'ın yeni çevrildi Türkçe'ye. Ben zaten Freida McFadden'ı çok seviyorum. Okumaya başladım daha bu sabah. Çok merak ediyorum gerçekten. O kitapta D Koğuşu da tıp okuyan bir kız hakkında. Amy psikiyatri hastanesinde asistanlık yapıyor. Daha sonrasında bir günde nöbet günü geliyor. Nöbet günü nerede? D koğuşunda. D koğuşunda kilitli bir psikiyatri servisi. Ve çok tedirgin, aşırı tedirgin bunun için. Çünkü geçmişiyle yüzleşmesi gerekiyormuş. Neler olduysa artık. Ve şöyle de bir şey var. Amy diyor ki tamam geçecek, hani sabaha kadar nöbetim tutacağım, bitecek. Ama bir bakıyor sonra insanlar kaybolmaya başlıyorlar. Ondan sonra olaylar kopuyor ve Amy oradan çıkabilecek mi? Biz bunu okuyor olacağız. Bu ilk iki gerilim kitabıydı. Şimdi birazcık da yılbaşı kitaplarından <laughs> konuşalım. Birincisi En Uzun Noel, Christina Lauren. Bu kitabı ben bayağıdır görüyordum. Okumak istedim. Hem de dedim ki yani yılbaşı zamanı geldi. Aa, bunun içinde ayraç varmış. <laughs> Şunun iç kısmı çok güzel ya. Bayıldım. Bu da dediğim gibi ünlü bir kitap. Bunu okuyabilirsiniz eğer yılbaşı havasına girmek istiyorsanız. Diğer iki kitap da elimdeki Debbie Macomber'ın kitapları. İkisi de çok kısa kitaplar. Biri Yıldızlı Gece, diğeri de Bir Kış Rüyası. Bu iki kitabı da okumak istiyorum. İkisi de yılbaşı temalı. Dediğim gibi bu yazar yılbaşı ile ilgili çok fazla kitaplar yazmış. Debbie'nin diğer bir kitabı da Yeni Yıl Dileği. Yeni Yıl Dileği'ni çok merak ediyorum. Çünkü böyle bir karakterimiz var. Karakter daha önceden böyle kendi odasında yanlış hatırlamıyorsam böyle yeni yıl dilekleri yazdığı bir kutu buluyor. Sonra eline alıyor. Nasıl konu ilerleyecek merak ettirdi bana açıkçası. Onu okumak çok istiyorum. Evet, diğer bir kitabımız da Noel'de Aşk Başkadır. Benim bu kitaplar arasından en çok okumak istediğim kitap bu. Neden bilmiyorum. Tamamen konusunu da okumadım. Sadece kapağından dolayı. Bana aşırı yılbaşı böyle o karlı havanın hissini veriyor. Konusunu gerçekten bilmiyorum ama okumak çok istiyorum. Siz de bakabilirsiniz. Beğeneceğinizi düşünüyorsanız bence okuyun. Çünkü kapağı çok güzel. Bilmiyorum. Böyle kitabı kapağına göre yargılayıp okumuş olacağım. Bakalım beğeneceğim mi? Diğer bir kitabımız da Aşk Işığı Çiftliği. Bu kitabı da okumak çok istiyorum. Çünkü ben küçük kasabada geçen bu tarz böyle kitapları çok seviyorum. Bu da tamamen bir çiftlikle alakalı bir kitap. O yüzden gerçekten seveceğimi düşünüyorum. Bu da diğer bir kitabımız. Bir tane daha kitabımız var. Bu Türkçe'ye çevrilmedi. Ama çok merak ediyorum. Ben gerçekten çok uzun zamandır Riley Sager'ın ismini her yerde duyuyorum. Ve kitaplarını aşırı merak ediyorum ki ben gerilim kitapları çok seven bir insanım. En çok sevilen kitaplarından biri The House Across the Lake. Onu da e-kitap olarak okumayı düşünüyorum. Çoğunluk ağzının böyle açık kaldığını, aşırı sonuna şaşırdıklarını, böyle muhteşem bir plot twist olduğunu söylüyorlar ki ben plot twistlere aşığım. O yüzden bu kitabı seveceğimi düşünüyorum. Ama bu kitabı yetiştirebilirsem okuyacağım. Şu an kaç kitap oldu bilmiyorum. Şuraya bir yere koyarım. Hani bir dokuz on kitap var sanırım. Evet, Kasım ve Aralık kitapları bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ve eğer bana başka kitap önerileriniz varsa Türkçe veya İngilizce lütfen yazın yılbaşı ile ilgili. Dediğim gibi yılbaşı kitaplarına aşığım ve hani yılda bir kere geliyor bu zaman. O yüzden bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Elimden geldiği kadar çok yılbaşı temalı kitaplar okumak istiyorum. Hatta bununla ilgili tekrar bir maraton videomuz olacak. Böyle sadece serisinden gelecek olan. Sadece serisinin romantik kitaplar için yapmıştık. Şimdi yılbaşı temalı kitaplar için yapacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.